Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu bir dizi program için Bursa'ya geldi. Bakan Uraloğlu ilk olarak uzun yıllardır yapımı süren Doğancı Tüneli'nin açılışına katıldı.
Bu yol Orhaneli ve Keles'in su kaynaklarının, mermer ocaklarının lojistiği ve bölgenin iç kesimlerine bağlantısı için hayati bir öneme sahip. Ancak özellikle kış aylarında Doğancı Barajı yolunun dik ve virajlı yapısı sürücüler için ciddi zorluklar oluşturuyordu. Bu kapsamda bizler Doğancı Tüneli projesini en baştan planladık ve hayata geçirdik. Toplam 3,2 kilometre uzunluğunda 2700 kilometresi tek yol standardındaki bitümlü sıcak karışım kaplama olan bu yolun projesini tamamladık. 2344 metre uzunluğunda tek tüplü Doğancı Tüneli ile birlikte 220 metre uzunluğunda bir viyadük ve hemzemin kavşak inşa ettik.
Bakan Uraloğlu daha sonra Bursa Yüksek Hızlı Tren çalışmalarını yerinde inceledi. Burada da açıklamalarda bulunan Uraloğlu, projenin bir kısmının 2026 yılı ilk çeyreğinde, kalan kısmının da 2028 yılında tamamlanacağını söyledi.
Biz öncelikle 2026 yılının demek ki bu aylarında aşağı yukarı buranın hizmete açılması ile ilgili bir noktaya gelmiş olacağız ve bunu hizmete sunma gayreti içerisinde olacağız ki bir aksilik de gözükmüyor. Yani 2026'nın ortalarında inşallah burayı biz bitirmiş olacağız. Devamını inşallah 2028 yılı olarak elbette orada koruma alanları, tüneller vesaireler var. Onları da takip ediyoruz. Önemli bir aksilik olmasa 2028 yılı da orası için hedefimizdir.